Kızım ben çarşıya gidiyorum. Gelmek istiyor musun?
Yok anneciğim, yok yok, gelmek istemiyorum, sen git.
E sen ne yapacaksın kızım evde tek başına? Olmaz öyle. Sen de gel benimle hadi.
Yok anneciğim, yok yok. Zaten tek kalmam ki. Dışarıda arkadaşlarımla oyun oynarım. Sen git git git. Merak etme beni.
Emin misin bak kızım?
Eminim anneciğim, eminim, hadi sen git.
İyi tamam. Dikkat et kendine, tamam mı? Bak sakın evde yaramazlık falan yapayım deme. Komşulara şakalar falan yapayım deme. Lütfen Nazlı, lütfen. Sonra şikayet geliyor anneciğim. Bak bir daha şikayet duymak istemiyorum. Olur mu kızım? Hadi dikkat et kendine. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam anneciğim tamam, sen hiç merak etme, gözün arkada kalmasın. Demişim ama buna inanma anneciğim. <laughs> Anneciğim ya, komşulara şaka yapmadan olur mu? Bu eve şikayet gelmeden olur mu? O zaman ben nasıl çocuk olacağım ki? Oo annem de yani. Çocuk demek yaramazlık demek değil mi? <laughs> Evet, şimdi bizim kızlar ne yapıyor bakalım, onların yanına gidelim. <laughs> Ay çok hain planlarım var bugünle ilgili. Acaba neler yapsam? Kızlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyiyiz Nazlı, top oynuyoruz. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Aynı gördüğünüz gibi. Ya başka oynayacak bir şey yok mu kızım? Hep top hep top oynuyorsunuz ya. Başka bir şey oynasak? Niye kızım ya? Basketbol çok eğlenceli. Bak bak basket basket Nazlı'ya basket. <laughs> Basket. Hadi Nazlı tutsana topu. Hadi bak, çok güzel basketbol oynuyoruz biz.
Evet Nazlı, hadi sen de aramıza katıl. Çok eğlenceli.
Kızım bunun neresi eğlenceli ya? Çok saçma. Atma artık şu topu da. Atmayın bana, sıkıldım. Siz daha eğlence görmemişsiniz. Benim başka planlarım var he? Onu yapmaya ne dersiniz? Olmaz mı?
Hayır hayır olmaz. Sonra başımızı belaya sokuyorsun. Hayır istemiyorum ben. Sonra annemle babama beni şikayet ediyorlar. Sonra ceza alıyorum. Bir daha dışarı çıkamıyorum. Ben katılmıyorum. Aynen ben de katılmıyorum. Yok yok yok. Nazlı senin aklına uyunca çok cezalar alıyoruz ya. Yok yok olmaz. Kesinlikle olmaz. Ben istemiyorum.
Oo kızlar siz ne kadar korkaksınız ya. Sırf ceza almaktan korktuğunuz için bu eğlenceye katılmıyor musunuz? Bu eğlenceden kaçırılır mı ya? Ay inanmıyorum size. Bak ben çok eğleneceğim. Bence kaçırmayın derim. Bak emin misiniz? Katılıyor musunuz? Ay hala basket toplarıyla oynuyorlar ya. Kızım bırakın şu basket toplarını. Bak daha eğlenceli oyunlar var diyorum size. Gelin bana katılın. Hadi var mısınız?
Yokuz Nazlı yokuz. Anlaşın artık. Yokuz yokuz. Evet Nazlı ya. Sen git ne yapıyorsan yap. Bizi katma bu duruma.
İyi siz bilirsiniz. O zaman alın size eğlence. Bu topu götüreyim de oynayamayın. <laughs> Size bir daha bu topu vermeyeceğim. <laughs> Beni de yakalayamazsınız. <laughs> Çünkü sizden daha hızlı koşuyorum.
Nazlı gel buraya Nazlı. Nazlı getirir misin şu topu? Nazlı koşma, bekle bizi Nazlı ya. Ya Nazlı. Of Nazlı ya, of of, hep aynı şeyi yapıyorsun. Nazlı getirir misin şu topu? Nazlı sana diyoruz Nazlı, bekler misin bizi Nazlı? Ya nerede bu kız ya? Nazlı getir şu topu.
Hemen saklanmalıyım, hemen hemen. Nereye saklansam ki? Aa buldum buldum. Şuraya saklanayım. Aynen aynen, şu metronun oraya saklanayım da bekleyeyim bakalım onları. Kesinlikle beni burada bulamazlar. <laughs> Ya kızım ya, nereden bulacaksınız ki beni? <laughs>
Nazlı neredesin Nazlı? Seni bulursam saçını başını yolacağım Nazlı. Sen görürsün Nazlı. Bu sondu Nazlı. Nazlı neredesin sen? Nazlı topumu ver bana Nazlı.
Bekle bekle, beni de bekle. Of Nazlı ya, nereye götürdün topumuzu ya? Of nerede bu kız şimdi ya? Nazlı bulursam senin saçını başını yolacağım Nazlı. Bence ne yapalım biliyor musun? Birimiz oraya gitsin, birimiz buraya gitsin. Anca öyle buluruz o Nazlı'yı. Of Nazlı ya, senden nefret ediyoruz Nazlı. Bir de arkadaşın olmayacağız. <laughs> Arkalarından geçtim, beni görmediler ya. <laughs> Olmazsanız olmayın, çok da umurumda. Sizin gibi arkadaş mı olur ya? Eğlenceli bile değilsiniz. Bak eğlence dediğim böyle olur. Anlamıyor ki bu kızlar eğlenceden. <laughs> Ay çok eğlenceliydi ya. Dur dur dur. Şu şeye gideyim. Yeter teyzeye gideyim bakalım. Evet, Yeter teyze bir yalan söyleyeyim. Şimdi ne söylesem ki buna? Buldum buldum. Şimdi bu duymaz beni. Bağırayım bari. Yeter teyze, Yeter teyze. Kapıyı açar mısın? Sana söylemem gereken bir şey var. Yeter teyze.
Efendim Nazlı, efendim. Ne oldu kızım?
Heh, geldin işte. Yeter teyze, Yeter teyze. Ekrem abi seni aldatıyor. Koş koş koş. Vallahi seni aldatıyor. Bir kadınla gördüm onu.
Ne? Doğru mu söylüyorsun sen Nazlı? Emin misin kızım? Ekrem miydi o? Bak emin misin? Yalan yanlış bilgi olmasın kızım bak.
Evet evet, doğru söylüyorum. Gerçekten doğru söylüyorum. Ekrem abiydi o.
Ah Ekrem ah. Niye bana bunu yaparsın? Ah Ekrem neredesin sen Ekrem? Ah Ekrem ah. Ah.
<laughs> Ay hemen inandı ya. <laughs> Ay çok eğleniyorum ya. Çok keyif veriyor. Neyse şimdi diğer komşumuza gideyim. Evet, Ayşe teyze ne yalan söylesem ki? Dur yaratıcı bir şey olsun. Buldum buldum. <laughs> Buldum buldum. Ayşe teyze, Ayşe teyze. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Kapıya bakabilir misin? Ayşe teyze.
Geliyorum kızım geliyorum, bir dakika. Geliyorum. Heh, buyur kızım, ne oldu Nazlı? Söyle bakayım.
Ayşe teyze, Ayşe teyze. Ya ben bir şey duydum da onu söyleyecektim sana. Nasıl desem ki? Senin dükkan var ya hani, oraya hırsızlar girmiş. Koş koş koş. Gerçekten hırsızlar girmiş. Polisler falan toplandıydı.
Ne, hırsızlar mı? Olamaz ya, gerçekten mi? Yine mi ya? Ya benim bu dükkanımdan ne istiyorlar? Ben anlamıyorum kızım ya. Ay dur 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 gideyim hemen. Polisler mi orada? Ay inanmıyorum ya. Ah ah canım dükkanım ya. Zaten tek o dükkanım var benim.
Ya Ayşe teyze ya. <laughs> Bir kere hırsız girmiş zaten. İkinciye niye girsin ki? Ay neyse dur dur dur. Şuradan Emine abla geliyor, dur dur. Şimdi Emine ablaya da söyleyeyim. Ona ne söylesem ki? Emine ablacığım ne yapıyorsun? Nasılsın? Nereden geliyorsun böyle?
Komşudan geliyorum kızım. Ay çok yoruldum. Dinlene dinlene geliyorum. Baksana halime. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben mi? Ben de seni arıyordum ya. Nerelerdesin kaç saattir? Senin dükkan var ya hani, kebap dükkanı. Yanmış o, yanmış. İtfaiyeler geldi. Yangın çıkmış orada. Git istiyorsan bir bak. Ahmet abi falan kapının önünde söndürmeye çalışıyorlardı yangını.
Ne? Kızım sen doğru mu söylüyorsun? Emin misin bak? Başka dükkanı karıştırıyor olma Nazlı. Bak emin misin? Öyle bir şey olsa zaten beni haber ederlerdi. Biliyorlardı komşuda olduğumu.
Gerçekten bak doğruyu söylüyorum Emine abla. Nereden bileyim ben? Ben yangını gördüm. Geldim sana haber verdim. Git bak istiyorsan dükkana. Bilmiyorum yani.
Sen doğru söylüyorsun ya. Ay canım dükkanım. Gerçekten yangın mı çıktı şimdi orada? Ay, ay benim gidip hemen yardım etmem lazım. Ah Ahmet, ah ah. Ahmet'e dükkanı bırakırsam böyle olur zaten. Kesin o çıkarttı yangını. Ah Ahmet ah. Senin dikkatsizliğin beni bitirdi Ahmet. Ah gitti dükkan, gitti gitti. Bugün bir tatil yapayım dedim. Bir komşuda oturayım dedim. Dükkan yangına ele gitti. Ah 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 Ahmet.
<laughs> Emine abla ya. <laughs> Ay çok zor tuttum kendimi gülmemek için. Son anda çıkacaktı. <laughs> Ya benim ne tatlı komşularım var ya. Ne kadar çok inanıyorlar bana. <laughs> Ay neyse şimdi ne yapsam ki? Bak işte eğlence dediğim böyle olur ya. Bizim kızlar eğlenceden anlamıyor bile. Eğlence dediğim böyle olur kızım. <laughs> Oyun dediğim böyle olur. Buldum buldum. Şimdi ne yapacağımı buldum. Evet evet, itfaiyeleri arayacağım. Yangın çıktı diyeceğim. Evet evet, kesinlikle bunu yapmalıyım şu an. Alo, itfaiye değil mi? Evet evet, itfaiye aramıştım ben. Bizim karşı komşuda yangın çıktı. Evi yanıyor şu anda. Kül olmak üzere evi. 13 no. Aynen no 13'te. Yanıyor şu an ev. Evet evet. Evet evet. Aynen. Ne olur gelin çabuk yetişin, çabuk çabuk. No 13. Tekrar ediyorum. No 13'te yangın var şu anda. Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. <laughs> <laughs> Neyse dur telefonu kapatayım. <laughs> Hemen inandılar ya. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. Şimdi buraya itfaiyeler gelecek değil mi? <laughs> Ay çok eğlenceli ya. <laughs> İşte eğlence dediğim böyle olur. Neyse bekleyelim bakalım şimdi burada. Ay çok eğlenceli ya. Keşke bunları daha önceden yapsaymışım. Ay konuşamadım ya. Gülmekten konuşamıyorum şu anda. <laughs> Sonunda gelebildiniz ya. Nerede kaldınız? Ay şimdi görünce ne yapacaklar acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Yangın yok, bir şey yok. <laughs> Ay keşke daha yakından görebilsem. Neyse neyse beni görmesinler. O yüzden burada durayım ki anlamasınlar. <laughs>
Burada yanan ev yok. Hani nerede? Yangın yok ki kızım burada. Allah Allah. Boş bir ihbar mıydı bu? Biz yanlış numaraya mı geldik ki?
Yo doğru. No 13'e geldik. Allah Allah. Yangın yok, bir şey yok. Bizden önce söndürmüş olsalar bile burada olmaları gerekiyor. İnanmıyorum ya. Yalan yanlış ihbar etmişler bize. Şaka mı bu ya? Nasıl şaka bu? İnanamıyorum insanlara.
İnsanlar gerçekten bizim işin ciddi olduğunu anlamıyor ya. Gerçekten bunun şakası mı olur ya? Neyse hadi gidelim de diğer yangını söndürmeye.
<laughs> Ay çok iyiydi ya. <laughs> Ay geldikleri gibi gittiler. <laughs> Ay çok eğlendim ya. Neyse şimdi ne yapayım? Buldum buldum. Şimdi de polisleri arayayım. Onlara yalan yanlış ihbarlar edeyim. <laughs> Ay çok eğleniyorum ya. Oyun dediğim böyle olur. Bizim kızlar anlamıyor ki. Oo. Neyse neyse. Şimdi telefonum neredeydi benim? Gideyim de şu polisleri arayayım. <laughs> Ay çok eğleniyorum ya. Evet. Alo merhabalar. Polis değil mi? Ya bizim karşı tarafta komşunun evinde bir kavga var. Çok büyük bir kavga. Evet evet. Onu ihbar etmek için aramıştım. No 14. Aynen aynen No 14'te. Tamam tamam. Ben sizleri bekliyorum. Çok büyük bir kavga. Böyle silahlar falan var. Evet birbirine bıçak çekmiş insanlar var. Aynen aynen. Tamam sizi bekliyorum ben. Tamamdır tamamdır. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Tamam tamam merak etmeyin. Karışmam ben. Yok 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 ayırmam onları. Siz hiç merak etmeyin. Tamamdır ben sizi burada bekliyorum. Teşekkür ederim. Tamam tamam görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun sağ olun. Evet şimdi kapatalım telefonu. <laughs> Ay çok iyiydi ya. <laughs> Ay ya var ya ben çok akıllıyım ya gerçekten. Ben eğlenmesini biliyorum ya. <laughs> Bu insanların hiçbiri eğlenmesini bilmiyor. <laughs> Evet şimdi burada bekleyelim bakalım. Şimdi gelirler zaten. Ay çok eğlenceli ya. <laughs> Keşke arkadaşlarım da yanımda olsaydı. Ama onlar çok korkak. 2-3 ceza alacağız diye benimle olmadılar. İyi kendileri bilir. Ben de tek başıma eğlenirim burada. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. Sonunda gelebildiler ya. Yarım saattir bekliyorum burada. Hadi ama eğlencemin tadı kaçmak üzereydi yani. Ay geldiler geldiler. <laughs> Ay neyse dur dur. Sessiz olup izleyeyim de şunu. Beni görmesinler burada. <laughs> Ay çok eğleniyorum ya. <laughs> Keşke daha yakından görebilsem onları.
Amirim şimdi ne yapıyoruz? Hemen dalıyor muyuz içeri? Ne yapalım amirim? Siz ne derseniz onu yapalım amirim.
Önce sessiz olalım Kübra. Bir olayı anlayalım bakalım. Bir dakika dur. Etrafı gözlemliyorum. Dışarıda her şey normal gibi. Bir de içeri bakmak lazım tabii. Gel gel hadi. İçeri dalıyoruz şimdi. Hadi gel arkamdan gel. Yavaş yavaş bir sakinlikle koruyalım da. Bakalım neler oluyor. Kübra şimdi içeri dedim mi koşuyoruz. Tamam hadi takip et beni. Koş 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 koş. Takip et beni.
Geliyorum amirim, geliyorum geliyorum, merak etmeyin. Ben de arkanızı kolluyorum şimdi. Geldim geldim.
Eller yukarı, bu bir baskındır. Eller yukarı, eller yukarı.
Hani kimse yok ki burada. Hani kimse yok burada. Kübra istiyorsan sen bir yukarı çık bak. Kimse yok ki burada. Kimse yok mu? Eller yukarı, bu bir baskındır.
Aynen amirim, kimse yok ki burada. Neyse ben çıkayım da bir yukarı bakayım. Kimse yok mu burada? Eller yukarı, eller yukarı, bu bir baskındır. Bu bir baskındır. Eller yukarı, eller yukarı.
Allah Allah. Yalan yanlış ihbar mı anlamadım ki ya. Bu neydi şimdi böyle? Neyse şu etrafı bir gezeyim. Kimse var mı burada? Odalar da boş ya. Kimse yok ki buralarda. Kimse var mı? Kübra ne oldu yukarıda? Kübra iyi misin? Birileri var mı orada? Kübra sana söylüyorum. Allah Allah, nerede bu insanlar ya?
Geldim amirim, geldim geldim. Kimse yok amirim yukarıda, bomboş. Bence biri bizi kandırmış. Boş ihbar bu. Ben gidiyorum amirim. Bir de dışarıya bakayım tekrardan.
Gerçekten birileri bizi kandırmış ya. Bulursam onu var ya çok fena yapacağım ya. İçeri atacağım onu, içeri. Kimse bu içeri atacağım onu.
Yok amirim, yok yok. Burada da hiçbir şey yok. Her yere baktım yani. Tekrar bakıyorum amirim, yok. Kesinlikle yalan yanlış bir ihbar bu. İnanamıyorum ya. Tam da banka soygununa gidiyorduk ya. Bankadaki hırsızları yakalamak varken biz buraya geldik ya. İnanamıyorum ya. Nerede boş ihbarlar varsa bizi buluyorlar. Neyse amirim hadi gidelim o zaman. Yani yapacak başka bir şey yok.
Tamam tamam Kübra, geliyorum ben de. Var ya bunu yapanı yakalarsam çok fena yapacağım ya. İçeri atacağım onu. Bir daha da bak bakalım dışarı çıkabiliyor mu ya. Böyle kamuya yanlış bilgi verilir mi?
Oo, polis ablalar çok sinirli. <laughs> Ama ben çok eğleniyorum ya. <laughs> Tamam polis ablalar, tamam, sakin olun. <laughs> Ay çok eğlendim ya. <laughs> Ay çok eğlendim ya. <laughs> Çok eğlenceliydi bu. Ay neyse neyse. Şimdi ne yapsam ki? Bir düşünelim bakalım. Of of, şimdi ne yapsak ki ya? Ay buldum buldum. Şu Yeter teyzenin arabası var ya, acele orada bak kapının önünde bırakmış. Aynen aynen. Yeter teyzenin arabasının tekerini çıkarayım. Aynen aynen, evet ya. Bakayım başka ne yapabilirim ki? Aynen aynen, onu yapayım işte. Ondan sonra da eve giderim. Yoksa annem var ya beni parçalayacak. Gerçekten annem beni parçalayacak. Aynen aynen. Şu Yeter teyzenin tekerleklerini de sökeyim de ondan sonra eve gideriz. <laughs> Ay çok eğlenceli ya. <laughs> İlk defa çok eğlendim. O zaman gidelim. Evet evet. Canım arabacığım. Ay mor mor bir de ya. Canın çok acıyacak şimdi. Sen bittin, sen bittin. Mor araba. Ay Yeter teyze de bu arabasını çok seviyor ha. Ay kimse beni görmesin de bunu yaparken. Yoksa beni var ya parçalar parçalar. Vallahi saçımdan tutar beni böyle sokaklarda sürükler. <laughs> Yeter teyzeciğim, güzel arabanın tekerleklerini söküyorum. <laughs> Evet hadi başlayalım bakalım. Umarım Yeter teyze bunu görmez. <laughs> Ya vay be, babandan mı öğrendin kızım bu işi ya? Vallahi bu işte harikayım ben ya. İyi ki babamı var ya bu işleri yaparken izlemişim. Evet hadi biraz daha, biraz daha. Evet evet işte oldu. <laughs> Ya ben süperim ya. Acaba diğer tekerini mi söksem? Evet evet, iki tane birden sökeyim. Aslında dört tane sökmek lazım da. Olsun olsun, ben iki tane sökeyim. Evet hadi bakalım, şimdi seni söküyoruz. Evet bu biraz zor gibi ya. Bu biraz sıkışmış gibi. Evet evet. Evet oluyor oluyor evet. Ay. Ya kızım çok akıllısın ya. Var ya daim ben ya. Gerçekten böyle fikirler nereden geliyor aklıma bilmiyorum ki. <laughs> Oldu oldu. Tamam tamam, söküldü işte. <laughs> Hadi kızım Nazlı, biraz daha biraz daha. İşte oldu. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Evet Yeter teyzeciğim. Bu arabaları kullanıp hiçbir yere gidemeyeceksin. <laughs> <laughs> Bir şey değil mi? Beni görseler öldürürler öldürürler. <laughs> Kendimi tutamıyorum ya. <laughs> Neyse dur dur hemen kaçmalıyım buradan. Yoksa beni görürlerse öldürürler. <laughs> Ay ay ay, annem çarşıdan gelmeden hemen eve dönmeliyim, eve eve. Yoksa var ya beni öldürür burada görürse. Ay hemen hemen kaçmalıyım eve, hemen hemen. <laughs> Çok iyiydi ya. En sonki yaptığım numara çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. En sevdiğim oldu. <laughs> Neyse eve gittim. Tamam tamam yeter bu kadar. Şimdi tabletimi alayım da kendime geleyim. Yoksa annem beni görürse ooo. Şimdi gelir zaten annem de. Annem gelmeden hemen oturayım da şuraya tabletimi oynayayım. Evet. Acaba ne oynasam ki ya? Evet evet şimdi Roblox oynayayım aynen. Roblox oynamayı da çok seviyorum. Benim kaç Robux'um kalmış ki ya? Dur bakayım ona göre kendime avatar yapayım aynen aynen. Ay şu geçenki Nazlıcan abla avatar yapmış ya, aynen aynen onun gibi bir avatar yapayım. Dur bakalım kaç Robux ki o. Of ya onun çok Robux'u var. Keşke bana Robux verse.
Kızım Nazlı, ne yapıyorsun burada anneciğim? Sen dışarı çıkmadın mı?
Hoş geldin anneciğim. Çıktım çıktım. Çok yoruldum ya arkadaşlarımla oyun oynamaktan. Bayağı oldu işte eve geleli. Ben de Roblox oynuyordum. Dedim annem gelir şimdi uslu uslu evimde oturayım da Roblox oynayayım. Seni bekledim anneciğim.
Aferin benim güzel kızıma, aferin. Yaramazlık yapmadın değil mi anneciğim? Bak komşulardan şikayet duymak istemiyorum. Bunu söylemiştim sana. Değil mi Nazlıcığım? Bir şey yapmadın değil mi kızım bugün?
Hayır anneciğim hiçbir şey yapmadım. İnanabilirsin bana. Bana güvenebilirsin. Nazlı olarak bugün sözümde durdum ve hiçbir şey yapmadım. Uslu uslu dışarıda oynadım ve geldim. Şimdi tabletimde oyunlar oynuyorum anneciğim. İnanabilirsin bana.
Aferin benim güzel kızıma. Aferin akıllı kızım benim maşallah sen. O zaman ben bir üstümü değiştirip geleyim kızım, birlikte yemek yiyelim olur mu? Allah Allah, bu da kim şimdi? Neyse kızım ben bir kapıya bakayım da ondan sonra yeriz yemeğimizi. Kim o? Merhaba hanımefendi, ben polis Zeynep. Kızınız evde mi? Onu görmek için gelmiştik Nazlı Hanım'a.
Ne? Polis mi? Ne oldu polis abla? Beni görmek için mi geldiniz? Ne yaptım ki ben? Neden geldiniz? Ne var ki? Anne ne oldu? Ne oldu anne?
Dur kızım bir dur, sakin ol, dur dur, anlamaya çalışıyorum, bekle bir. Ne oldu polis hanım? Anlatır mısınız konuyu? Nazlı ne yaptı? Tabii ki anlatayım hanımefendi. Nazlı ne yapmadı ki? Yalan yanlış polislere ihbarlar verdi. Yalan yanlış itfaiyeleri çağırdı. Daha sonra komşulara yalanlar söylemiş. Arkadaşlarının topunu alıp kaçmış. İnanır mısınız? O kadar çok şey yapmış ki artık ben size anlatırken yoruldum. O yüzden Nazlı'yı tutuklamak için geldik. Nazlı'yı tutuklayıp nezarete atacağız hanımefendi. Kusura bakmayın. Maalesef. Biz de görevimizi yapıyoruz. İnanmıyorum sana Nazlı, inanmıyorum. Sen bunları yaptın mı Nazlı? İnanamıyorum sana kızım. Nasıl yaptın bunları? Bir de bana yalan söylüyorsun Nazlı. İnanmıyorum sana ya. Sana yazıklar olsun Nazlı. Hiç utanmadın mı kızım bunları yaparken? Bunlar ne kadar büyük bir yalan Nazlı. Evet Nazlı, yürü arabaya hadi hadi. Hadi Nazlı yürü yürü. Hadi bin arabaya hadi Nazlı hadi hadi kızım. Bunları yapmadan önce düşünecektin. Sen biliyor musun? Başka yanan ev vardı gerçekten. İtfaiyeler oraya gidene kadar ev kül olmuş sayende. Biz de senin sayende banka soyguncularını yakalayamadık. Yürü yürü. Bir daha bu yalanları söylerken 10 kere düşün.
Ben sadece şaka yapmak istemiştim. Özür dilerim. Bir daha olmayacak. Anne, anne lütfen kurtar beni anne. <laughs> Anne gitmek istemiyorum lütfen. <laughs> Ben sadece şaka yapmak istemiştim. <laughs>
Yürü Nazlı yürü. Sen çoktan hak ettin bunu. Bana anne anne deyip durma. Yürü bin arabaya yürü. Polisler ne diyorsa onu yapacaksın Nazlı. Bunları yapmadan önce düşünecektin. Gördün mü? Bak yaptığın şakalar ne kadar ciddi bir durummuş. Farkında mısın? Hadi Nazlı hadi binin arabaya hadi gidiyoruz hadi. Seni bekleyeceğiz sabaha kadar. Bin artık hadi hadi.
Tamam tamam geliyorum. <laughs> Anne sen de gel. <laughs> Anne sen de gel lütfen. <laughs> Çok pişmanım. Çok pişmanım. <laughs> Bir daha yapmayacağım. <laughs> Anne ne olur beni çıkar buradan anne. Anne ne olur beni çıkar. Çok pişmanım anne. <laughs>
Ağlamayı kes Nazlı. Gerçekten ağlamayı kes. Bu yaptığın hiç hoş değil. Gerçekten hiç hoş değil. Sen bunu çoktan hak ettin kızım. Böyle yaramazlık mı olur kızım? Böyle oyun anlayışı mı olur? Hiç yakıştıramıyorum sana Nazlı. Hiç hiç hiç. İnanamıyorum sana. Hanımefendi, ben sizi biraz içeri alabilir miyim? İmzalamanız gereken dosyalar var o yüzden. Ya küçük hanım. Nasılmış içeride olmak? Bundan sonra full buradasın artık. Buradan çıkmak yok sana. Bundan sonra yalan söylerken, yaramazlık yaparken 10 kere düşün. Duydun mu beni? Neyse hanımefendi, ben gidiyorum. Sizi içeride bekliyorum. Siz gelirsiniz. Umarım buradan daha çıkamazsın ufaklık. O söylediğin yalanlar o kadar büyük yalanlar ki tahmin bile edemezsin. Ya senin yüzünden bir tane ev yandı ve bir tane banka soyuldu ve hırsızları yakalayamadık. Bunların hepsi senin yüzünden Nazlı. İnanabiliyor musun? O suçlular burada olması gerekirken şu an sen buradasın. Neden? Yalan söylediğin için. Neymiş, şaka yapıyor musun? Sence böyle şaka mı olur Nazlı? Hiç yakıştıramadım sana. Neyse hanımefendi. Çok sinirlendim ben. Sizleri içeride bekliyorum, gelirsiniz. Tamam tamam, geliyorum. Merak etmeyin komiserim. Ya Nazlı, görüyorsun değil mi yaptıklarını? Hiç yakıştıramadım kızım. Utanıyorum senden Nazlı, utanıyorum. Neyse ben içeri gidiyorum. Sen de gereken neyse o cezayı alacaksın Nazlı. Seni çıkartmak için elimden gelen hiçbir şey yapmayacağım Nazlı. Hak ediyorsun bunu. Gidiyorum ben.
Anne, anne gitme ne olur anne. Anne çok pişmanım ne olur bir daha yapmayacağım anne. <laughs> Anne çok pişmanım ne olur. Anne kurtar beni ne olur. Ben nasıl çıkacağım buradan ya? Ya ben ne yapacağım şimdi burada ya? Baba, baba. Anne. <laughs> Çok pişmanım. <laughs> Keşke yapmasaydım. <laughs> Bilmiyordum böyle olacağını, bilmiyordum. Bilseydim yapar mıydım? <laughs>
Merak etmeyin hanımefendi. Ciddi bir şey yok. Sadece kızınızı biraz korkutmak istedik. O kadar çok şikayet aldık ki bugün Nazlı ile ilgili. Maalesef biz de onu korkutmakta çözüm bulduk. Dedik biraz korkarsa belki bunları yapmayı bırakır. İnanır mısınız? O kadar çok yalan söylemeye başlamış ki ya da nasıl desem itfaiyeleri, polisleri işletmeye başlamış ki bunun sonunda ciddi şeyler olabilir diye biz de böyle bir şey yapmaya karar verdik. Merak etmeyin. Bir saat orada kalsın, ondan sonra çıkaracağım. Sağ olun amirim, sağ olun. Allah razı olsun sizden. İnanın ben de artık baş edemiyordum onunla. İyi oldu. Gerçekten bu ceza onun için çok iyi oldu. Siz de kusura bakmayın gerçekten. İnanın elimden gelen her şeyi yapıyorum ama yine bana mısınız demiyor. Gerçekten tek kız evladımız ya. Sanırım çok şımarttık. Ama sizler merak etmeyin. Bu ona çok büyük bir ders oldu. Ben inanıyorum. Gerçekten çok büyük bir ders oldu ve bundan sonra yapmayacaktır bunları. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bayağı korktu çünkü. Neyse, bir saat sonra görüşmek üzere o zaman.